Önce ben gireceğim. Önce ben gireceğim. Hayır be.
Anne, baba.
Önce ben gireceğim.
Ya ne oluyor be abi? Anne şimdi bir söyle.
Söyle anne. Önce bak.
Anne! Anne!
Anne yok evde.
Anne!
Biz geldik.
Anne!
Hoppa. Bir şey oldu mu abi? Yok yok, bir şey olmamış.
Anne! Mustafa! Ne yapıyorsun sen?
Ne oldu lan? Dega sen ne yapıyorsun? Peki ben nerede oturacağım?
Nerede oturursan otur, bana ne?
Oho, olmaz ki nerede otursa olur.
Aa!
Ya ya. Oho. Bir bakayım e-maillerime. Oo. Kimler aramış kimler?
Kimler aramış?
Aa. Sen niye buraya bakıyorsun?
Vay! Babaya söyleyeceğim seni.
Ne söyleyeceğim babaya?
Söyleyeceğimi söyleyeceğim.
Oğlum.
Sen ne yapıyorsun?
Sana ne?
Beyefendi. Ya ben size laf anlatamıyorum kardeşim ya. Ya kardeşim lütfen adamı gönderdim, o malları teslim edin. Bu, o malların bugün oraya yetişmesi gerekiyor. Yani bakın ben özel adam tuttum. Özel makineler orada bekliyorlar. Gemiden mal indirmek için sizin yaptığınız sorunlara bakın ya. Hayır, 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 hayır. Ka- hayır, yarın, yarın bekleyemem ben. Hayır, hayır. Bugün o malların burada olması gerekiyor. Kardeşim sözleşmemiz nasıl ona uyacaksınız. Ben bilmem beyefendi. Hayır, zaman veremem size. Hiç kusura bakmayın. Hayır. Kardeşim kapatıyorum ben. Hadi. Hayır diyorum size kardeşim, siz anlayın artık ya. Hadi beyefendi hadi. Hadi iyi akşamlar. İyi akşamlar beyefendi lütfen. Oğlum anneniz nerede ya? Ne kim mesaj attı? Baba annemiz evde yok. Oğlum ben size bir soru soruyorum. Sizin yaptığınız şeye bak ya. Evladım ben... Konuşsanız oğlum sen ne oldu?
Ya baba WhatsApp'tan yazdım ya, oradan okusana.
Ya evladım sizin nesiniz ya? İnsanlar bir insanlar konuşa konuşa, hayvanlar koklaşa koklaşa anlaşırmış. Siz bunu bilmiyor musunuz?
Hı?
Tabii ha.
Me.
Diga mü değil, ü.
Ha şimdi oldu işte. Tam da kendinize yakışanı yaptınız. Aferin oğlum, aferin. Ben bilmiyorum ben ben nerede bir hata ettim. Hele bir halinize bak ya. Oğlum senin baban mı geldi, arkadaşın mı geldi? Oğlum sen duymuyor musun beni ya? Kapı, kapı çaldı. Ahmet. Ahmet kapıya bak.
Efendim baba.
Kapı, kapı çaldı oğlum, duymadın mı?
Of.
Ha, öf diyor ya, hiç bunlar terbiye yok bunlarda ya, of diyor.
Selamünaleyküm.
Kim gelmiş oğlum?
Gel dede, dede, dede kim olacak?
Babam mı geldi?
Evet dede, dede.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam babacığım, hoş geldin.
Hoş bulduk evladım, hoş bulduk.
Babacığım şöyle geç, buyurun.
Dur oğlum oturayım bir de. Evladım sen ne yapıyorsun böyle?
Efendim dede.
Bu ne haldir diyorum, ne yapıyorsun?
Dede müzik dinliyorum.
Oğlum bu nasıl bir müziktir, her tarafın oynuyor.
Dede tekno müzik daha artık bu asırda tekno çıkmış dede.
Ne teknesi oğlum anlamadım.
Hamur teknesi dede, hamur teknesi.
Ya oğlum sana yakışıyor mu bu tür hareketler ya?
Ah dede, tiştikin abi, tiştikin abi dede.
Nedir oğlum ya? Teştekin abi, teştekin abi.
Oh, dede
Ayıp ya,
Oh oh
sen.
beş olmuşsun.
oh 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 oh. Baba eline sağlık, baba buraya geç.
Oh. Dede sen niye bana vuruyorsun?
İyi yaptı, az bile yaptı, az bile yaptı. Terbiyesiz çocuklar. Hey babacığım nasılsın, iyi misin?
İyiyim evladım, iyiyim de. Yalnız ben sizleri iyi görmüyorum.
Ya baba hiç sorma, ben bilmiyorum bu çocuklardan nedir çektim ya.
Evladım tamam, eğer bu çocuklarda bir hata varsa bunu biraz senin düşünüp taşınman gerekmiyor mu? Yani bu soruna sen bir çözüm bulacaksın. Bak ben içeriye girdim. Allah rızası için hiçbiri ayağa kalktı mı? Bir yer gösterdi mi? Dede hoş geldin dedi mi? Yani bunun eksikliği kimdendir? Kendini biraz sorguladın mı evladım?
Ya baba hiç sorma, çok mahcup oldum ama inan sabahtan akşama kadar çalışıyorum abi, bunlar için çalışıyorum, didiniyorum ama bunların haline bak. Ben bilmiyorum, bir yerlerde bir eksiklik var, bir hata var ama ben çözemedim baba, kusura, kusurumu affetsen.
Oğlum ne kusuru? Bu kusur hepimizin kusuru. Ama tamam ben şimdi çalışıyorum ediyorum diyorsun ama şimdi Peygamber Efendimiz ne diyor? Kişi güttüklerinden sorumludur. Bak bunlardan da sen sorumlusun. Bunların ahlakıyla ilgilen. Vallahi benim hiç hoşuma gitmiyor.
Evladım duyuyorsunuz değil mi? Bakın dedeniz ne söylüyor. Oğlum baba görüyorsun. Oğlum kime söylüyorum ben? Bak dedeniz bir şeyler anlatıyor burada.
Evlatlarım bak babanız size bir şey diyor, bak bak.
Baba ya.
Ayıptır ya, adam bir babasının sözünü dinlemez mi?
Ne?
Ah baba. Oğlum,
Dede sen bizim eve niye geldin?
oğlum insan dedesine sorar mı sen niye eve geldin?
Oğlum gel.
Oğlum şimdi bu senin yaptığın bir iş midir?
Baba bir şey demedim ki.
He?
Baba duymadın diyor, sen niye geldin?
Tamam da oğlum böyle mi hareket edilir? Evladım ben buraya niye geldim? Ben buraya sizleri sevdiğim için, sizleri özlediğim için geldim.
Ne olur dövüyor, dövüyor bizi.
Bu dövme mi, bu dövme miydi?
Kafamızı şişirdi.
Bunu çoktan hak etmiştin sen.
Evladım sen böyle yaparak bu çocukların sevgisini, saygısını kazanamazsın ki.
Dayak çözüm mü? Dayakla sen nereye kadar bu insanlara iş yaptırabilirsin? Bunların gönüllerini al, bunlara sevgi, merhamet göster, bunlara iyilikle yanaş. Bak ne kadar güzel çocuklar, hepsi pırlanta gibi ama işte bunların biraz işlenmesi lazım evladım.
Tabii tabii çok güzeller baba. Sen bana öyle, öyle bir şey söyledin ki baba şimdi. Yani ben bunların paralarını eksik etmiyorum. Ben bunların üstlerini başlarını eksik etmiyorum. Ben bunları özel okullara gönderiyorum. E bunlar ne yapıyorlar? Yani bak geldim beş dakika içerisinde bir babama karşı beni ne hale soktular. Yani ben şu an senin yüzüne bakamıyorum baba.
Tamam evladım, haklısın. Sen çoluğuna çocuğuna ilgileniyorsun. Onların ihtiyaçlarını gideriyorsun ama bir de onlara bir sor. Onların ihtiyaçları acaba senin aldıkları mıdır? Evlatlarım, bak babanız ne diyor? Ne eksiğiniz varsa hepsini almış. Niye siz babanıza karşı böyle davranıyorsunuz?
Dede babamızda hep aynı şeyleri duyuyoruz. Oğlum size telefon aldım. Markalı ayakkabı aldım. Markalı elbise aldım. Babamız bizimle ilgilenmiyor ki, ilgi alaka göstermiyor.
Evet dede. Kardeşim doğru söylüyor. Babam geldiğinde aldım, çalıştım, kazandım. Ondan sonra akşamları eve geliyor. Gidiyor odasına, televizyonun başına. O kanal senin, bu kanal benim. Hiç bizimle ilgilenmiyor dede.
Ulan ben sen ne yapayım ben, ben ne, nasıl ile ilgileneyim? Ben ta sabahın köründen çıkıyorum, akşam eve geliyorum. Ben daha sen ne yapayım ben bilmiyorum ki. Yani bir eksiğiniz varsa söyleyin al. Bak babam şahittir, babam buradadır. Bir eksiğiniz varsa ben size alayım. Yani bilmiyorum, bir eksiğiniz mi var evladım, ben bilmiyorum. Ben diğer babalardan ne fark eksikliğim var? Yani fazlam var ama eksiğim yok. Ben bilmiyorum yani.
İşte dede, babamızda hep aynı şeyleri duyuyoruz. Biz babamızda sevgi bekliyoruz dede. Sevgi, biz para, pul istemiyoruz.
Bak gördün mü evladım? Tam benim söyleyeceğim lafları bu benim güzel torunlarım söyledi. Sen bunlara para yerine biraz sevgi versen, bunlarla bak ne kadar güzel olur.
Ama ben bu yaşta onları alayım, kucaklayayım mı, öpeyim mi ben bil- bilmiyorum ki yani sevgi, sevgi oğlum, para verin gidin istediğinizi alın. Yani bu size mutluluk vermiyor mu?
Ya baba biz senin paranı istemiyoruz. Bizimle gezmeni istiyoruz, bizimle oynamanı istiyoruz, başımızı okşamanı istiyoruz. Bizimle beraber olmanı istiyoruz baba. Çok mu şey istiyoruz?
Bak bu evlatlarım ne kadar güzel söylüyor değil mi? Sen bir baba olarak ne yaptın? Bunlara bir peygamberimizin isimlerini verdin değil mi?
Evet baba.
Bak bu oğlumun ismi Ahmet, bunun ismi Muhammed, bu da Mustafa. Korkma evladım korkma. Ben senin baban gibi sana vurmam.
Sen bunlara sadece Peygamberimizin ismini vermekle yani bunların hayatını kurtardığını mı zannediyorsun?
Olur mu baba? Olur mu? Ben çocukları cuma günü geldiğinde Ahmet'e sor. Oğlum cuma günü sana dedim kalk abdestini al. Beraber namazımızı, namazımızı kılalım. Sen ne yaptın? Baba dedene söyle bakalım. Dede dinle bakayım.
Dede babam haftada bir gün Cuma'ya gidiyor. Kendisi işte Cuma'ya haftada bir gün görünsün diye bizi de götürmek istiyor.
Oğlum doğrudur. Ben de her vakit namaza gittiğimde oğlumun elini tutardım. Hatta o zaman bir beyaz bir tane takkesi de vardı değil mi? Hatırlıyorsun değil mi evladım?
Evet baba, evet.
Ya mahalle camisine her vakit ben oğlumu alırdım, beraber camiye giderdik. Sen niye evlatlarımı götürmüyorsun camiye?
Ya baba cuma sadece bir cuma diyor da. Evladım kandil geceleri mübarek gecelerde de sizi camiye götürmek istiyorum.
İşte dede görüyorsun. Sene, senede bir sefer dede.
Anlaşıldı oğlum, anlaşıldı. Sen bunların geleceği için geceni gündüzüne katıp çalışıyorsun. Ben işte bunların yarınları güzel olsun. İşte bunların elbiseleri güzel olsun. İşte markalı markalı ayakkabılardır, telefonlardır, şudur budur. Sen bunların maddi yönden değil, biraz manevi yönden bunların üzerine gitsen, bunları geliştirsen, bunları eğitsen daha güzel olmaz mı evladım?
Muhakkak ki baba, muhakkak ya.
Ya. Çünkü, çünkü ne? Sen bunlardan sorumlusun. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Herkes diyor güttüklerinden sorumludur. Yarın sen bunların hesabını kime vereceksin? Onlara hesabını kitabını yaptın mı evladım? Bak, gelin şöyle bir şey yapalım. Farz edelim bizim Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vefat etmemiş. Yaşıyor. Ve birkaç günlüğüne de bizim evimize ziyarete gelecek. Bize misafir olacak. Siz nasıl bir hazırlık yaparsınız? Hazır mısınız yani o gibi bir insanı evimize misafir etmeye?
Peygamberimiz bize gelse. Baba, evimiz geniş elhamdülillah. Soframızı sereriz güzelce. Yemeklerimizi çeşit çeşit yaparız. En güzel yere de Resulullah Aleyhisselam'ı oturturuz. Onda hiçbir sıkıntı olmaz baba.
Yok yok evladım, ben inanıyorum. Gerçekten sen Peygamberimiz bizim evimize gelse sen en güzel sofrayı düzenler, elvan çeşit yemekler hazırlatırsın. Ama o Peygamberimiz senin o sofrandan yese yese bir, bir tas çorbanı yer. İnanıyorum sen onu evin en baş köşesine de oturtursun. Ama o senin bu eve geldiğinde senin böyle maddiyatına mı bakar, yoksa ki senin maneviyatını mı gözeter?
Haklısın baba, haklısın.
Sen onu alıp iş yerindeki, çevrendeki arkadaşları onu tanıştırır mısın? Bak benim inandığım, benim tanıdığım peygamberim. Gitmiş olduğun toplantılara, iş yerinde onunla beraber gidip aynı ortamda bulunmak ister misin? Hoşuna gider mi? Veya hazır mısın?
Peygamberimizi iş yerine götürmek. Vallahi öyle. Yani samimi olmak gerekiyorsa zor yani baba.
Zor değil mi? Niye?
Çok zor, çok zor.
Çünkü hal ve hareketimiz onun sünnetine aykırı. Değil mi evlatlarım? Peki siz evlatlarım, siz peygamberimizi okula götürür, öğretmeninizle, okul arkadaşlarınızla tanıştırır mısınız?
Hayır dede.
Niye evladım?
Utanırdık dede.
Neden utanıyorsun evladım?
Dede kendimizden utanırdık.
Hiç peygamberimiz gibi yaşamadık ki dede. Ama babam peygamberimizin yanında Kur'an okurdu değil mi baba?
Doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Çünkü ben küçüklükten beri evladımı götürürdüm mahallede Kur'an-ı Kerim, e, Kur'an kurslarına. Orada çok güzel, küçükken çok güzel Kur'an okurdu. Biliyorum.
Baba o çok zaman geçti arada. Peygamber Efendimiz yanında Kur'an ben utanırdım okumaya oğlum. Ben nasıl oğlum çoktan okumadım ben Kur'an'ı.
Baba biz bu halimizle utanmıyoruz. Sen peygamberin yanında Kur'an okumaktan mı utanıyorsun?
Bilmem ki nasıl olur.
Keşke bize öğretsen de, öğretseydin de biz okusaydık.
Evet oğlum. Ben de bazı şeylerin farkına varmadım.
Ahmet oğlum sen ne düşünüyorsun? Sen ne yapardın Peygamberimiz bize gelse?
Dede önce peygamberimizi dışarıda bekletemeyiz miydi dede?
Ayıptır evladım. Peygamber dışarıda bekletilir mi? Niye bekletiyorsun ki peygamberi dışarıda?
Dede ama evimiz müsait değil ki. Televizyonumuz açık. Kardeşimin tekno C D'lerini, annenin magazin dergileri. Bunları bir toplamamız lazım dede. Evi bir müsaitleştirip de ondan sonra peygamberimizi içeri alabilirdik.
Evet dede. Ahmet doğru söylüyor. Yoksa peygamberimizi biz böyle içeri alamayız ki. Ne yapabilirdik?
Televizyonda neler izliyorsunuz ki Peygamberimiz sizin o izlediğiniz televizyondan rahatsızlık duysun?
Dede ne izlemiyoruz ki?
Gerçek Ahmet, Peygamberimiz buraya misafirliğe gelseydi, sen hani bir dizi izliyordun. İtler Vadisi miydi? Kurtlar Vadisi miydi?
Ee, ne olmuş?
Peki Peygamberimiz burada olduğu zaman o dizileri izleyecek miydi?
Hı, bunu söyleyene bak.
Niye, ne olmuş ki?
Peki sen de peygamberimize kız arkadaşının var olduğunu söyler miydin?
Ne, ne dedin oğlum? Duymadım bir daha.
Bak babanın haberi bile yok.
Oğlum sen ne zaman büyüdün bu? Senin kardeşin neden bahsediyor? Ne kız arkadaşları oğlum?
Ya, ya baba biz sadece arkadaşız.
Arkadaşmış.
Peki sen peygamberimize de biz sadece arkadaşız diyebilir miydin?
Yok Ahmet, diyemezdim. Utanırdım. Peki bana diyeceğinize kardeşime niye söylemiyorsunuz? Mustafa'nın o tekno C D'leri ne olacak? Peygamberimizin yanında tekno C D'leri mi dinleyecek?
Ha Mustafa, sen niye cevap vermiyorsun yavrum?
Dede ben utanırdım. <clears throat> Ben peygamberimizi karşısına çıkmaya hazır değilim. Ve C D'leri de saklardım. Hatta elimden gelse kendimi bile saklardım dede.
Ya evlatlarım, görüyorsunuz değil mi? Hani bir misal verdik. Hepimiz biliyoruz ki Peygamber Efendimiz vefat etmiş. Bizim evimize gelme ihtimali dahi yok. Ama böylesi bir ihtimalde dahi Peygamberi evimize alacak bir e, halde değiliz. Niye? Çünkü o gelirse bizim rahatımız kaçacak. Rahat hareket edemeyeceğiz. Televizyon izleyemeyeceğiz. Bak evladım, sen çalışıyorsun, çabalıyorsun. Güzel. O da Allah'ın emri. Ama bunlardan ilgilen. Bunların maneviyatını biraz güçlendir. Bunlara Allah'ı öğret. Bunlara peygamberi öğret. Yazıktır oğlum. Bunlar bizim geleceklerimiz. Yani sen Allah'ın huzuruna gittiğinde Cenab-ı Hak hemen onlardan senin hakkında e, soru soracak, hesaba çekecek.
Dede.
Efendim yavrum.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Söyle canım.
Dede, peygamberimiz bizim evimize gelse var ya. Bilir, biliyor musun en çok kim zarar eder?
Kim zarar eder evladım?
Dede, annem zarar eder.
Niye ki?
Çünkü onun her Allah'ın günü pembe dizileri var. Çünkü dizilerini izlemeyecek.
İzleyemeyecek.
Ya.
Aferin benim evladım. Ya görüyor musun? Bak. İşte benim evlatlarım böyle cevher. Bak sen bunlarla ilgilensen, bunlar var ya pırlanta gibi çocuklar olur.
Baba haklısın. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Bizi hatamıza farkına vardırdın. İnşallah daha iyi dikkat ederim baba. Hakkını helal et bize.
Helal hoş olsun evladım, helal hoş olsun. Yavrum benim.
Dedeciğim, özür dileriz.
Bak benim güzel evlatlarım.
Seni kırdığımız için.
Aferin size, aferin size.
Dedeciğim özür dilerim dede. Sen sık sık bize gel dede.
İnşallah yavrum, siz böyle güzel böyle hareket edince inşallah ben her gün gelirim.
Dede, özür dilerim.
Yalnız evladım senin bu tipin, bu saçların hiç hoşuma gitmedi. Bunları en kısa zamanda kestir. Böyle senin kendine bir çeki düzen ver. Tamam mı canım benim?
Tamam dede.
Aferin size. Diye artık bir çay da ikram edersiniz herhalde ha? Bir çayı hak ettik zannedersin.
Tabii tabii. Oğlum çay.
Tamam baba, hemen çay getiriyorum.